Arkadaşlar merhaba. Bakın bakalım bugün ne yapıyoruz? Deniz Kaçar bugün köpeğimizi yıkayacak. Burası bizim terasımız çocuklar.
Deniz, köpeği yıkayalım mı senle?
Evet.
Evet. Hadi o zaman.
Bugün hava çok güzel. O yüzden Dido'ya banyo yaptıracağız.
Deniz.
İşte Dido burada. Bugün bu şirin köpekçik banyo yapacak.
Çağır bakalım Dido'yu. Deniz çağır bakalım Dido'yu.
Dido gel.
Gel bakalım şöyle Deniz. Bu dursun. Bu dursun. Buna daha sıra gelecek Deniz. Arkadaşlar gel bakalım Dido sen de böyle. Gel bakalım arkadaşlar. Suyumuz. Hortumla yıkayacağız bugün Dido'yu.
Arkadaşlar köpekler normalde dört beş ayda falan yıkanır. Çok yıkanmaz. Biz de kıştan çıktığımız için şimdi havalar ısındı diye Dido'ya bir banyo keyfi yaptıralım dedik. Burası bizim terasımız böyle.
Dido'nun kulübesi var orada.
İşte şimdi burada Dido'yu yıkıyoruz. Burada Dido'nun kulübesi var.
Deniz şampuanı.
Biraz eskidi, bu kış iyice göçtü. Kötü oldu.
Şampuanı getir bakalım Deniz.
Bu yaz Deniz'le beraber yine kulübe yapacağız.
Kulübe yaparken de video çekeriz değil mi?
Evet.
Deniz şampuanı getir bakalım, Dido'nun üstüne dök.
Getir oğlum. Getir Dido'nun şampuanını.
Gel Dido'ya dökeceğiz şampuanı.
Dayı.
Evet Dido'ya.
Evet.
Dök bakalım şampuanı Dido'ya.
Dök şampuanını.
Gel. Şöyle şuradan tut. Şuradan tut. Buradan tut.
Hortuma dikkat et Deniz.
Ha. Dido'nun üstüne dök bakalım hadi.
Evet. Evet.
Evet. Ha, döküldü.
Oh.
Hadi köpürtelim şimdi. Ha.
Bıcı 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 bıcı.
Hadi köpürtelim şimdi.
Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 Dido köpürüyor.
<laughs> Ha. Köpürt.
Eğer arkadaşlar bu videoyu izleyen çocukların, bebeklerin biraz daha büyük abileri, ablaları, kardeşleri varsa onlarla izleyen onlar bize yorum yapsın. Onların da kedisi köpeği var mı? Onları yıkıyorlar mı? Kedilerinin, köpeklerinin, kuşlarının adları ne? Bunlardan bize yazsınlar. Biz de başka videoda onların hayvanlarının adlarından bahsedelim.
Hı.
Deniz'e onların isimlerini söyletelim, değil mi Deniz?
Evet.
Evet.
Deniz, başka köpekler de var mıymış?
Evet.
Başka köpekler.
Dur bakalım şimdi Dido'yu yatıralım.
Ay.
Eyvah!
Yat bakalım Dido, yat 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 yat.
Eyvah! Arkadaşlar şimdi Dido'yu yan yatırdık. Böylelikle hem yan taraflarını hem de karnının içini falan böyle güzelce yıkayacağız. Hortumla su döküyor. Deniz bir yandan. Babamız köpürtüyor.
O kadar yukarıdan tutma oğlum.
Ay ay!
Ha, böyle tut.
Dido burada banyonun keyfini çıkartıyor.
Evet, şamp. Şamp şampuanı getir Deniz.
Deniz şampuan nerede?
Şampu. Şampuanı getir.
Karnına bakar mısınız arkadaşlar?
Getir.
Kocaman ya, kocaman.
Getir.
Kocaman şampuan dök bakalım, karnını da yıkayalım Deniz.
Heh.
Karnı da temizlensin.
Evet.
Aferin sana. Evet. Arkadaşlar Deniz Dido'yu çok seviyor. Sürekli Dido'nun yanında olmak istiyor. Sürekli sürekli hep Dido'ya çıkalım, havlaya çıkalım diyor evdeyken.
Birazcık daha köpürtelim ondan sonra bak poposunu yıka hadi sen. Poposuna şampuan dök.
Hadi poposuna şampuan dök de poposuna bıcı bıcı yapalım.
Poposuna dök şampuanı.
Dök şampuan.
Popoya dök, popoya.
Poposu burada.
Deposu.
Evet, poposu orada.
Poposu.
Dök şampuanı.
Heh.
Ha.
Buraya dökmemişsin Deniz. Buraya da dök.
Oraya da dök Deniz.
Elinden mi kaydı? Getir hadi şampuanı.
Ben vereyim mi sana Deniz?
Heh, getir, ben yardımcı olayım. Elinden kayıyor galiba.
Arkadaşlar şimdi artık yaz geldi, hava ısındı ya.
Şuraya da dökelim.
Ben e, babasıyla Deniz Dido'yu yıkarken bu arada sizlere bunları da anlatmak istiyorum. Şimdi yaz geldi ya, biz sürekli sahile gidip yürüyüş yapacağız Deniz ve Dido'yla beraber. Dido her seferinde ne yapacak biliyor musunuz? Her seferinde denize girecek. Çünkü Dido denize girmeyi de çok seviyor.
Koy bunu, koy. Koy koy koy. Eyvah, Dido'yu ayağa kaldırmamamız lazım. Çünkü kalkarsa bütün suyu üstümüze.
Bütün suyu silkeler, bütün suyu. Şimdi de bu tarafını, bir sağ tarafını, bir sol tarafını, bir sırtını, bir karnını, poposunu, patisini, ayaklarını, kulaklarını yıkadık mı iş bitiyor arkadaşlar ya.
Evet, şimdi de bu tarafını.
Boynunu, boynuna da dökelim. Oh, boynu da yumuş yumuş olsun.
Yat Dido yat.
Dido'ya bakar mısınız ya? Dido'nun güzelliğine bakar mısınız? Oh Deniz, köpükle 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 temiz olsun değil mi? Temiz olsun.
Oh. Mis gibi oldu.
Mis. Oh mis.
Biraz.
Amis.
Oh mis. Oh, karnını yıkayalım şöyle. Göbüşünü yıkayalım. Ayaklarını mı yıkayacaksın Deniz? Evet, ayaklarını da yıka. Güzelce her tarafı köpüklendi.
Hı.
Elleri, ayakları.
Bunu koy oğlum yere. Bundan sıra gelmedi daha. Bunu koy.
Deniz hortuma sıra gelmedi daha.
Sıra gelmedi daha.
Her tarafı köpüklensin.
Dök bakalım hadi, üstüne dök.
Arkadaşlar denize bakar mısınız ya?
Üstüne dök. Onu açmana gerek yok, dök. Açık kapağı açık.
Onun kapağı açık zaten oğlum. Dök. Dök, her tarafı bir köpüklensin güzelce.
Heh. Şuralara da dök. Dök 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 dök.
Aferin. Oh.
Heh. Şöyle oturtalım Dido'yu. Boynuna da dökelim. Otur Dido. Dido otur.
Oh.
Kalk bakalım otur.
Dido kalk.
Ha. Dök bakalım boynundan aşağı. Şöyle. Evet.
Oh, boynunu da yıkayalım. Yıka Deniz boynunu. Boynunu yıka.
Yıka bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, Deniz Dido'nun boynunu ne kadar güzel yıkıyor. Bakabilir misiniz şu görüntüye ya? Çok tatlı. İkisi çok iyi anlaşıyorlar ya.
Yıka Deniz, sırtını da yıka.
Önce Dido'yu yıkayacağız. Sonra da Deniz'i yıkayacağız. Eyvah! Eyvah!
Gel Dido buraya.
Eyvah! <laughs>
Dido kaçtı.
Dido kaçtı, silkelendi.
Gel Dido buraya.
Eyvah! Eyvah, daha durulamadık. <laughs>
Kayıyor Dido. Dido buraya gel.
Dido, Dido gel durulayalım seni.
Buraya gel. Buraya gel, durulayalım seni, gel.
Kayıyor ayakların. Eyvah!
Gel daha.
Eyvah!
Gel daha, çırpınma zamanı gelmedi Dido. Otur. Otur Dido. Otur. Ha? Şimdi su tutma zamanı Deniz.
Deniz, Deniz su döküyoruz şimdi.
Gel.
Deniz, Dido ne yaptı? Silkelendi değil mi? Her tarafı su yaptı.
Buradan tut oğlum. Buradan tut. Heh.
Aa, şimdi de durulayacağız. Tabii ki Dido'yu durulama işlemi de çok kolay değil. Bir sürü tüyü var çünkü. Bir sürü tüyü var. Bakar mısınız? Tamamen bir tüy. Oo, seni şapşik. Banyo mu yaptın sen ya? Banyo mu yaptın sen ya? Deniz, Dido'yu yıkadın mı oğlum? Eyvah! Eyvah! <laughs> Çocuğum sırılsıklam oldu. Bakar mısınız ya?
Buraya gel.
Eyvah! Eyvah eyvah.
Buraya gel. Otur. Gel buraya.
Otur.
Gel buraya.
Evet. Silkelendi, kendini kurutuyor. Oh, hızlı hızlı durulayalım. Hızlı hızlı. Boynunu durulayalım. Şampuanı.
Şampuan dökmeyeceğiz daha.
Şampuan dökmeyeceğiz.
Su dökeceğiz.
Durulayacağız artık. Su döküyoruz bak.
Sen tut bakayım bunu böyle. Onu bırak.
Hortumu sen şampuanı at yere. Heh.
Gel bunu tut böyle.
Gel suyunu tut.
Heh, tut böyle.
Baban da ovuştursun.
Tamam sen tut, suyu tut sadece. Hepsinden yapacak. Hepsinden.
Evet arkadaşlar, Deniz hepsini aynı anda yapmak istiyor. Hem su tutayım hem şampuanlayayım hem ben ovuşlayayım diyor. Oh, yanaklarını da duruluyoruz. Özellikle kulak arkasını. Oh, köpüklerden arındı. Mis gibi oldu. Yatsın mı? Yatmasın, otursun. Suyu dök üstüne.
Suyu, suyu dök. Suyu dök dedi.
Üstüne dök suyu.
Evet. Son kalan köpükleri gitsin.
Evet.
Tamam mı Deniz?
Evet.
Evet. Oh, ayaklarını da durulayalım. Boynunu.
Evet. Dido da sıkıldı galiba artık.
Evet. Dido da sıkıldı. Orada silkelensin artık. Evet. Dido burada silkelenip kurusun.
Hadi arkadaşlarına bay bay ya.
Deniz arkadaşlarına bay bay yap. Biz de banyo yapalım. Banyo... Bak. Eyvah. Banyo yapmak istemiyor musun? Dido da seni yıkasın mı? Evet mi?
Evet.
O zaman bay bay yap arkadaşlarına.
Biz de banyo yapalım mı? He? Sıra bize geldi. Biz de banyo yapalım mı şimdi? Evet mi? Hadi arkadaşlarına bay bay yap, biz de banyoya gidelim.
Baba.
Bye bye.
See you, adios.
See you.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.